Tukas genel bakış ve trend. Tukas hissesi son üç ayda önemli volatilite yaşayarak genel olarak yükseliş trendi izledi. Haziran başında iki virgül elli beş seviyesinden başlayan hisse, Ağustos sonunda dört on dokuz A yükseldikten sonra Eylül ortasında üç yetmiş üç E düştü. Bu dönemde yaklaşık yüzde altmış dörtlük bir artış sonrası yüzde on birlik bir düzeltme yaşandı. Genel görünüm orta vadede yükseliş eğilimini korurken son dönemde kısa vadeli zayıflama sinyalleri veriyor. Fiyat hacim. İşlem hacmi belirli dönemlerde rekor seviyelere ulaştı. Ağustos başında bir bir dokuz yedi sıfır sıfır bir dört yedi sıfırlik devasa hacimle üç sekizden üç üç A düşüş kaydedildi. Eylül ortasında ise bir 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 dokuz beş bir dört altı sekiz altı'lık hacimle dört on sekizden üç yetmiş üç E düşüş gözlendi. Fiyat hareketi genelde yüksek hacimli hareketlerle karakterize oldu. Chaikin osilatörü beş milyar altı yüz otuz milyon yüz otuz yedi bin sekiz yüz kırk altı virgül sıfır otuz sekiz pozitif olmasına rağmen son dönemde zayıflama sinyali veriyor. Hareketli ortalamalar E M A ve S M A. Hisse şu anda kısa vadeli hareketli ortalamalarının altında işlem görerek kısa vadeli düşüş trendini teyit ediyor. beş günlük S M A üç virgül sekiz yüz doksan sekiz ve beş günlük E M A üç virgül sekiz bin altı yüz on bir, mevcut fiyat üç yetmiş üç'ün üzerinde. Ancak iki yüz günlük S M A iki virgül beş bin üç yüz sekiz ve iki yüz günlük E M A iki virgül beş bin altı yüz dokuz gibi uzun vadeli ortalamaların hala üzerinde. Kısa vadeli E M A'ların uzun vadeli E M A'ların üzerinde olması uzun vadeli yükseliş momentumunu destekliyor. Tema on üç virgül yedi bin altı yakın dönemdeki zayıflamayı gösteriyor. Teknik göstergeler. M A C D sıfır virgül iki bin yirmi dokuz pozitif ve M A C D histogramı sıfır virgül sıfır yüz on dört pozitif, bu da yükseliş momentumunun devam ettiğini gösteriyor. R S I elli beş virgül beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz nötr bölgede, hisse ne aşırı alım ne de aşırı satım durumunda. Williams R altmış, altı bin üç yüz seksen üç nötr bölgede. M F I altmış virgül sıfır iki yüz kırk dört hafif aşırı alım sinyali veriyor. C C I doksan bir virgül beş yüz yirmi beş pozitif, yukarı yönlü momentumu gösteriyor. A D X kırk iki virgül üç bin beş yüz otuz dört güçlü bir trend olduğunu doğruluyor. Ultimate osilatör elli beş virgül beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz hafif yükseliş görünümü destekliyor. Lineer regresyon. Kesin lineer regresyon değerleri verilmemiş olsa da genel yukarı yönlü fiyat hareketi ve uzun vadeli hareketli ortalamalara göre pozisyon pozitif bir lineer regresyon eğimi olduğunu düşündürüyor.
T S F on dört üç virgül altı bin yüz dört mevcut fiyatın biraz altında, bu da kısa vadede yukarı yönlü potansiyel olduğunu gösteriyor. Önümüzdeki işlem günü açılış tahmini. Son düşüş ve üç virgül yetmiş üç kapanış göz önüne alındığında, bir sonraki işlem günü nispeten yatay açılabilir, muhtemelen üç, yedi, üç, sekiz aralığında. Son dönemdeki zayıflık aşağı yönlü hareket ihtimalini artırırken, genel yükseliş trendi ve ana hareketli ortalamaların üzerinde kalması sınırlı düşüş potansiyeli olduğunu gösteriyor. Direnç ve destek analizleri ve mevcut fiyatın direnç ve desteklere uzaklığına göre gün içi hareket tarzları. Anlık direnç seviyesi muhtemelen dört virgül sıfır civarında, son dönemdeki bir engel. Bu seviyenin üzerinde kırılması durumunda bir sonraki direnç dört virgül iki olabilir. Destek tarafında ilk destek seviyesi üç virgül altı civarında, psikolojik bir seviye. Bir sonraki destek üç virgül beş yüz on altı, yirmi beş günlük S M A seviyesi. Mevcut fiyat hem desteğe hem de dirence yakın, bu da son düşüş sonrası konsolidasyon dönemine işaret ediyor. Gün içi A T R on dört değerine göre muhtemel yüksek ve düşük değerler. A T R on dört değeri sıfır virgül iki bin beş yüz altmış sekiz, yaklaşık sıfır virgül yirmi altılık günlük ortalama aralığı gösteriyor. Bu hesaba göre hisse bir sonraki işlem gününde üç virgül doksan dokuz A kadar yükselebilir veya üç virgül kırk yedi A kadar düşebilir. Son düşüş ve nötr momentum göz önüne alındığında her iki yönde hareket mümkün. Ancak genel yükseliş trendi hafif yukarı yönlü eğilim gösteriyor. Olası senaryolar. Yükseliş senaryosu, hisse yükseliş trendine devam eder, dört virgül sıfır direncini kırar ve dört virgül iki veya üzeri seviyelere ulaşır. Bu, artan hacimli yükseliş günleri ve iyileşen teknik göstergelerle desteklenir. Nötr senaryo, hisse üç, altı, dört, sıfır aralığında konsolide olur, piyasa son düşüşü sindirir ve net bir yön sinyali bekler. Düşüş senaryosu, hisse düzeltmesini sürdürür, üç virgül altı desteğini kırar ve üç virgül dört veya altına düşer. Bu, artan hacimli düşüş günleri ve zayıflayan teknik göstergelerle belirtilir. Sonuç. Tukas son üç ayda güçlü bir performans sergiledi, Haziran başına göre yaklaşık yüzde altmış dört artış kaydetti. Teknik göstergeler genel olarak yükseliş görünümü sunuyor, ancak son dönemdeki düzeltme kısa vadeli zayıflamaya işaret ediyor. Yatırımcılar dört virgül sıfır direncinin kırılmasını yükselişin devamı için veya bu seviyede başarısızlığı düzeltmenin derinleşmesi için izlemeli. Teknik göstergelerdeki güçlü sinyallere rağmen son düzeltme dikkatli olmayı gerektiriyor, özellikle hacim desenleri ve kritik destek direnç seviyelerine odaklanılmalı.
Mevcut koşullar ve son düşüş göz önüne alındığında, dikkatli bir yaklaşım ve uygun risk yönetimi öneriliyor.